ELAZIĞ'DA İDDİAYA GÖRE SAHTE ARAÇ KİRALAMA FİRMASI ÜZERİNDEN DOLANDIRICILIK YAPAN ŞAHIS, ARAÇ KİRALAMAK İSTEYENİN DEPREMZEDE OLDUĞUNU FARK EDİNCE DOLANDIRMAKTAN VAZGEÇİP UYARDI.
Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerde on bir ilde binlerce insan hayatını kaybetti ve yaralandı. Yaşanan felaketin ardından özellikle Malatya, Kahramanmaraş ve Hatay'dan depremzedeler Elazığ'a akın etti. Elazığ'da iddiaya göre bir depremzede araç kiralamak için internet sitesinden bulduğu bir araç kiralama firmasıyla telefonda görüşerek mesajlaşmaya başladı. Dolandırıcıyla vatandaş arasındaki diyalog herkesi hayrete düşürdü. Konuştuğu kişinin depremzede olduğunu anlayan dolandırıcı mesajda "Hocam biz dolandırıcıyız, ben depremzede dolandıramam, araç kiralama dolandırıcısı çok var, dikkatli olun, sahte sitelere paranızı kaptırmayın, havale ve E F T ile sakın para atmayın, Allah'a emanet olun" yazdı. Dolandırıcı ayrıca güvenli sitelerin linklerini de depremzedeye göndererek dikkatli olması konusunda uyardı. Sosyal medyada paylaşılan mesajlaşma fotoğrafları binlerce etkileşim aldı.